Libya lideri Muammer Kaddafi'ye tüm dünyadan tepki yağıyor. Uluslararası toplum göstericilere karşı şiddet kullanılmamasını istedi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Libya'daki gelişmeleri görüşmek üzere bugün bir araya geliyor. Ülkenin Birleşmiş Milletler'deki daimi temsilci yardımcısı İbrahim Ömer El Dabaşi, Libya makamlarının soykırım yaptığını belirtti.
We have never been with Gaddafi.
Hiçbir zaman Kaddafi'nin yanında olmadık. Biz her zaman halkın yanındayız.
Uh, uh, made the statement to ask
Uluslararası topluma Trablus'ta soykırımla karşı karşıya olan Libya halkına yardım etmek için bir şeyler yapması çağrısında bulunduk.
facing uh, genocide now in Tripoli. Yeah. And he has been facing
Ayrıca Libya'nın doğusundaki kentlerde de insanlığa karşı suç işleniyor.
humanity in, in all the eastern cities of Libya.
Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Ban Ki-moon Libya hükümetinden kan dökülmesine son verilmesini istedi.
I have seen very disturbing and shocking
Libya makamlarının göstericilere savaş uçaklarından ve helikopterlerden ateş açtığı çok rahatsız edici ve şok edici manzaralar gördüm.
demonstrators from the warplanes and helicopters.
Bu durum kabul edilemez.
This is unacceptable. This must stop immediately.
Bu derhal sona ermeli.
Uh, this is a serious violation
Bu uluslararası insan hukukunun ciddi şekilde ihlalidir.
of humanitarian law.
Bu arada Arap Birliği de konuyu görüşmek üzere bugün Mısır'ın başkenti Kahire'de olağanüstü toplanıyor. Amerika Birleşik Devletleri de Libya yönetimine kanlı müdahaleye son vermeleri çağrısında bulundu.